Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, şimdi de kınama kelimesine. Kınama. Ne demek kınama? Hani e, birisinin e, hareketlerini, sözlerini, tavırlarını, e, yaşantısını, e, tercihlerini beğenmemek, beğenmeyip takbih etmek, yani çirkin görmek, kötü görmek, onu rencide edecek şekilde ifadelerle onu e, küçük görmek manasında görebilirsiniz. Hani Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, kişi e, kınamadığını yaşamadıkça ölmez hadis-i şerifini hatırlayalım. E, acaba gıybette, bak gıybet, kınama, iftira, bakın bunlar yakın, birbirine yakın e, cümleler. Bazen birinden öbürüne, öbüründen birine geçmek mümkün. E, bu e, mealde e, gıybetle alakalı ayet-i kerimenin mesela Hucurat suresinde e, yuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta ayetinde, ayetinde tefsirinde şöyle bir e, vaka anlatılıyor. Peygamberimizin zevcelerinden birisinin boyu kısa. Yanılmıyorsam Hazreti Ayşe validemiz e, diğer e, hanımlarla konuşurken e, atıyorum kimin boyu kısaysa onun işte boyu böyle yani bir süyem bize bir metre veya bir e, çok kısa manasında bir harekette bulunuyor. Yani e, orada demek ki Peygamberimize ya naklediliyor da Peygamberimiz de oluyor ki ya Ayşe diyor, kus diyor. Ve Ayşe validemiz kustuğu zaman et parçası olarak kusuyor. Bakın ima yoluyla dahi olsa, yani boyu kısa böyle hani o kısa boyu işte şeklinde kınama, gıybet gibi konularda değerli kardeşlerim azami dikkat edeceğiz. Biz kuluz. Allah'ın kullarını çirkin görmek, hareketlerini takbih etmek e, bize demek ki cevaz verilmiyor ki, izin verilmiyor ki. Bazen gıybetle e, ifade ediliyor, bazen kınamayla ifade ediliyor. Bunların azami ne yapacağız değerli kardeşlerim? Uzak kalacağız. Bunun siz genişletebilirsiniz. E, ailenizde, eşimizle kınayamayacağız. Evladımızla kınamayacağız. Yeğenimizle kınamayacağız. Akrabamızla kınamayacağız. Yani başka insanlarla kınamayacağız. Eğer kınanacak insan varsa İslam düşmanları, iman düşmanları, Kur'an düşmanları, vatan düşmanları, onları kınayın değerli kardeşlerim.
Yani onlara bazı şeyler cevaz verilir. Sana zulmedene o zulmettiği kadar zulmedebilirsin. Yani veyahut da karşılık verebilirsin ayetini de burada hatırlatabilirim. Ama bunu biz daha çok e, Müslüman olmayanlara karşı düşünebilirsiniz. Müslümana karşı da kardeşim af ve saf, yani merhamet, şefkat, affetmek, ulu cenab e, sıfatlarıyla karşılaşırsak inşallah veya karşılarsak inşallah en isabetli, en uygun hareketi yapmış oluruz. Yani burada kınama konusunda değerli kardeşlerim, e, fiilinde, sözlerinde, hareketlerinde e, bir başka kardeşimizi kim olursa olsun onu kınamayacağız. Kınarsak e, hadis-i şerifteki e, ifade yerini bulur. Aynı şeyi yaşamadan ölmeyiz biz de. Bu hataya düşmemek için Allah'a sığınmak lazım. Nefsimizin hile ve tuzağına e, karşı.